Vay şerefsiz, namussuz it vay. Vay adi mahluk vay. Vay babamın tabiridir bu. Vay kahpe kursağında kaynamış nokta nokta çocuğu vay. Özür diliyorum, özür diliyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme söylediği lafı duydunuz mu? Cenab-ı Hak Hazretleri o kudret eliyle onun dilini kökünden koparsın ve de köpeklerinden Resulullah'ın dua ettiği gibi dua ediyorum. Köpeklerinden bir köpeği ona musallat kılsın inşallah. Vay şerefsiz, namussuz vay. Nikahtan gelen bir insanın asla böyle söylemesi mümkün değil. Ulan gavurlar bile, gavurlar bile, Hristiyanlar, Yahudiler bile bu lafı etmediler. Behey alçak, behey şerefsiz. Birisi kalkmış Resulullah'a söylüyor. Birisi kalkmış hafızlarımızı hakaret ediyor. Bizi tahrik etmek istiyorlar. Ülke seçime doğru da gidiyor ya değerli kardeşler. Bu memleket Müslümanların memleketi, Müslümanların ülkesi. Ah dedemin dünyası ah. Ah, ah Hazreti Ömer ah. Ne olur Rabbim bir tanecik Ömer de bize göndersen.